Arkadaşlar, dün müzakeremize çıkan manayı inşallah paylaşalım değil mi? Cenab-ı Hak ihlasla faydalı olmayı hepimize nasip etsin. Ee, konu şuydu. Dün böyle aramızda konuştuk ki ya işte kanalımızda e, takip edenlerin sayısı az. Mesela güzel bir video atıyoruz. Takip edenler az. Biz ne konuşmuştuk orada? Ne demiştik? Şimdi e, Cenab-ı Hak ihlasla, samimiyetle yapmayı nasip etsin. İhlasla, hikmetle, e, fay- güzel faydalı yapmak bizim vazifemiz. Ama testini halk etmek ve da çok insanların dinlemesi, dinlettirilmesi de kime ait? Cenab-ı Hakk'a ait. O halde biz böyle ihlasla, hikmetle vazifemizi aşkla, şevkle Allah bize yapmayı nasip etsin. Kısacası biz kendi vazifemizi yapacağız. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmayacağız. Şimdi bu manada yirminci lemadaki birinci ihlası okurken hoş bir mana hasıl oldu. İnşallah yerinde okuyalım, onu beraber paylaşalım. Yani şunu da söyleyeyim, elbette insan arzu eder ki hani kemiyet, keyfiyet meselesi. Yani arzu ederiz ki keyfiyet olsun, kemiyet olsun. Yani bugünkü ifadeyle nicelik hem de aynı zamanda nitelik. Yani ikisi beraber olsun. Şimdi mesela diyelim ki kanalımızda misal olarak, kanalımızda diyelim üç bin takipçimiz var. İnsan arzu eder ki bu üç bin kaç, ne kadar olsun söyle? üç milyon olsun değil mi? Arzu ederiz. Ama bu bizim elimizde değil. Eğer biz yani programlarımızda illa bizi dinleyenler çok olsun, dinleyenlerin çokluğunu hedef alırsak, biz müşteri toplayamazsak o zaman ne, ne gider? Allah göstermesin. İhlas gider. Ben fazla uzatmadan e, yerinde okuyalım, beraber istifade edelim. Ey sevaba hırslı, amali uhreviyeye, uhrevi amellere, güzel şeylere kanatsız insan. Bazı peygamberler gelmişler ki mahdut, yani sınırlı, birkaç kişiden başka ittiba edenler, uyanlar olmadığı halde yine peygamberlik vazife-i kutsiyesinin, yani o Allah tarafından verilen kutsi, güzel, muazzam vazifenin hadsiz ücretini almıştır. Demek ki hüner kesret-i etba ile değildir. Ne demek kesret-i etba ile? Yani adet çokluğuyla değil yani. Belki hüner rıza ilahi kazanmaktır. Hep beraber dua edelim. Cenab-ı Hak bizi bu mana muvaffak etsin. Demek biz bu çekimlerimizi, bütün kardeşlerimiz de inşallah zaten bu niyetledir. Biz hüsnü zan beslemek zorundayız. Evet, nedir bu cümle? Belki hüner neymiş? Asıl hüner Allah'ın rızasını kazanmak, rızasını hedef ittihaz etmektir. Sen neci oluyorsun ki böyle hırs ile herkes beni dinlesin diye vazifeni unutup vazife ilahiye karışıyorsun? Kabul ettirmek, senin etrafına halkı toplamak Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir.
Vazifeni yap. Bak orijinalinde takip edelim.
Vazifeni yap, Allah'ın vazifesine karışma.
Ha. Allah razı olsun. Çok güzel.
Bir de hocam burada bir soru var. Bu soru, bu soruyu paylaşmak istiyorum sizle.
Buyurun.
Cenab-ı Hakk'ın rızası ihlas ile kazanılır. Kesreti etba ile en fazla muvaffakiyetle değildir. İzah eder misiniz bunu, biraz daha açar mısınız?
Ya az önce söyledik yani şimdi diyelim ki yani bu hedef koydu bize. Peygamberleri örnek verdi. Bu dersler o kadar güzel ki insanı rahatlatıyor. Yoksa diyelim hani dinleyenler, derse gelenler, sohbete gelenler, kanalımızı takip edenlerin sayısı azmış, çokmuş önemli değil. Önemli olan ne? Bak şimdi dikkat et. Önemli olan kendi vazifemizin şuurunda olmak, bir de Allah'ın vazifesine karışmamak. Hatırlayın, zindan-ı atalete düştüğümüz zaman ne inir? Teteemmer diyor. Seyyidik. Yani kendi efendine ne yapamazsın? Emir veremezsin. Sen vazifeni yapacaksın. Allah'ın vazifesine ne yapmayacaksın? Karışmayacaksın yani. Hem hak ve hakikati dinleyen ve söyleyene sevap kazandıranlar yalnız insanlar değildir. Burası çok önemli mesela. Sen şu anda iman etmişiz. Sağımızda, solumuzda kimler var en azından? Kiramen katibi iki meleğin varlığı kaç tane ayetle sabit. Hadis-i şeriflerde azınca rahmet melekleri var. Muhafaza, hafaza melekleri var. Her an bunların ruhaniler var. Her an bizi ne yapıyorlar? Her an bizi dinliyorlar. Bu şuurda olmak lazım. Bak Cenab-ı Hakk'ın zişuur, şuur sahibi mahlukları, yani bizi dinleyen melekler var, ruhaniler var, cinler var. Tabi ehl iman, Müslüman cinler var. İlk sen neyle söyle? Sen ihlasla söyle yani. Sen ihlasla hareket et. İhlasla oku, ihlasla ders yap. Cenab-ı Hakk'ın zişuur mahlukları ve ruhanileri ve melaikeleri kainatı doldurmuş. Her tarafı şenlendirmişler. Madem çok sevap istersin, bak burası çok önemli. Madem çok sevap istersin, ihlası esas tut. Yani ihlas neydi? Allah'ın rızası. İhlası esas tut. Yalnız rıza ilahi düşün. Ta ki senin ağzından çıkan mübarek kelimelerin havadaki efratları, fertleri, kısımları ihlas ile ve niyeti sadıka ile, sadık, samimi bir niyet ile hayatlansın, canlansın. Hassız zişurun, şuur sahiplerinin kulaklarına gidip onları nurlandırsın. Sana da sevap kazandırsın. Sen elhamdülillah dedin. Bu kelam milyonlarla büyük küçük elhamdülillah kelimeleri havada izni ilahiyle yazılır. Yani özellikle bu internet değil mesela şu an bak televizyonlar, internetler. Şimdi bak bu kelime alıp ne yapıyor? Şuna diyelim ki Allah kabul etsin. Bu videomuzu eğer ve benzeri dersleri ihlasla yapsak bizi kim dinlerse, mesela bu videoya kısmet olursa belki yıllarca, belki kıyamete kadar devam edecek. Eğer ihlasla söylemişsek ne yapacak? Bize kıyamete kadar kim dinlerse sevap kazandıracak. Ama Allah göstermesin, iş olsun diye, insanların çoğu beni dinlesin diye, şov olsun diye yapsak Rabbim muhafaza etsin yani. Nakkaş-ı Hakim, niye Nakkaş-ı Hakim dedi? Herkesin kalbine nakşeder, yemin ediyorum sana. Bak arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Askerlik yaptınız değil mi? Bir eğitim mermisi var, bir de gerçek mermi var. Gerçek mermi ne yapar abisi? Vurduğu zaman öldürür mü öldürmez mi? Eğitim mermisi sadece tak diye hafiften bir incitir, tak diye yere düşer. Şimdi gerçek olan insan ihlasla söylese o gerçek mermi ne yapar? Kalbe vurur, kalbi hayatlandırır Allah'ın izniyle. Doğru mu yani? Evet. Hiç kullandınız mı eğitim mermisini? <laughs> Nakkaş-ı hakim, her şeyi hikmeden, nakşeden, sen ihlasla söylediğin zaman ne yapar? Değil mi? Hazreti Bediüzzaman'a bak. Şah-ı Nakşibendilere bak. Radiyallahu anh. Şah-ı Geylanilere bak. Radiyallahu anh. Muhittin Arabi Hazretlerine bak. Yemin ediyorum sana. Konuştukları zaman bakıyorsun Hristiyan hemen Müslüman oluyor. Öyle işten, öyle samimi tavırları, konuşmaları karşıdakine hayat veriyor yani Allah'ın izniyle. Mesela, mesela diyor Abdülkadir Gilani Hazretleri, hatta ölümü bilmem kaç diyor Hristiyanın Müslüman olmasına vesile olmuş. Niye? Kendisi ihlas, samimiyet, hay ismine de mazhar. Dua edin Rabbim bizi o hakikate mazhar etsin yani. Yoksa bu emeklerimizi abi dikkat edin, bir video çekmek için değil mi? Ne kadar zahmet çekiyoruz. Bayram demişimi ayarladı. <laughs> Yok ışıklar olmadı, yok şöyle oldu, böyle oldu. Ne kadar zahmet çekiyoruz. Evde bu zahmet, bütün bu zahmetlerin karşısında eğer ihlasla ders yapmakta söylemesi ne olur? Bize ne olur söyleyin? Bize tek kelimeyle yazık olur yani. Nakkaş-ı hakim abes ve israf yapmadığı için o kesretli mübarek kelimeleri dinleyecek kadar hadsız kulakları halk etmiş. Ne kadar güzel. Eğer ihlas ile, niyeti sadıka ile, sadık, doğru, samimi bir niyet ile o havadaki kelimeler hayatlansa, lezzetli birer meyve gibi ruhanilerin kulaklarına girer. Zaten ruhaniler, melekler böyle onların rızıkları, gıdaları ne biliyor musunuz? Evratlar, ezkarlar, dersler, sohbetler, Kur'an, cevşen, bundan lezzet alıyorlarmış. Ama hangisinden? İhlaslı, samimi okumalarda yani. Rabbim bizleri muvaffak etsin buna. Hakikaten bize dua edin yani. Eğer rıza ilahi ve ihlas o havadaki kelimelere hayat vermezse dinlenilmez. Allah muhafaza yani. İşte bundan korkmak lazım yani. Sevap da yalnız ağızdaki kelimeye münhasır kalır. Bu da Allah'ın bir lütfu yani. <laughs> Tabiri caizse ne yok? Yani nasıl tabiri caizse kendi maaşın karşılığında işlersin, maaşın karşılığını alırsın, mesai yok yani. Ama demek ki ihlasla söylediğimiz zaman ne oluyor? Milyonlar, trilyonlar gönüllere, kalplere giriyor, hayat veriyor yani. Şimdi o melekler ne kadar lezzet alıyorlar. Veya insanlar dua ediyorlar aynı zamanda. Sen ihlasla Kur'an okudun. Sen ihlasla cevşen okudun. Sen ihlasla samimiyetle bir hakikati bir insana anlattın. Kiramen katibe dinliyordu yani. Senin kalbini biliyor. Senin samimi. Biz insanlar dahi bir insan konuştuğu zaman gerçekten biz bizeyiz. Samimi konuş konuşmadığını halinde, tavrından, jest ve mimiklerinden anlıyor muyuz, anlamıyor muyuz? Söyle Ömer Bey.
Anlıyoruz hocam.
Anlıyoruz ya. Bak, vicdanımı hissediyoruz yani ya. Ya Cenab-ı Hak hepimize dua edelim. O samimiyeti, o ihlası nasip etsin. Ne kadar güzel yani.
Seslerinin, son seslerinin ziyade güzel olmadığından, dinleyenlerin azlığından sıkılan hafızların kulakları çınlasın. Başka kimin kulağı çınlasın? Mehmet Hoca'nın kulağı çınlasın değil. Yani eğer ihlasla, samimiyetle yapmadığımız derslerde kulaklarımız çınlasın. Evet, o halde dersimizi noktalıyoruz. Cenab-ı Hak vazifemizi yapıp Allah'ın vazifesine karışmaktan Allah'a sığınalım. Cenab-ı Hak ihlasla konuşmayı, ihlasla hareket etmeyi, ihlasla ibadet etmeyi, ihlasa muvaffak olmayı Rabbim bizlere nasip etsin. Şu duayla bitirelim. Allahümme bihakkı suret ihlasi ic'alna min ibadikel muhlisinel muhlasin. Amin bi hürmeti seyyidil murselin. Cenab-ı Hakk'a bütün Esma-i Hüsna'sını şefaatçi yapıyor, yalvarıyoruz ki Rabbim bizleri ihlas-ı tamaya muvaffak etsin. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.